Yani
Ve o anda iki bir geridesiniz.
yani değişiklikler inanılmaz derecede yanlıştı. Hiç kimse bana demesin yani bu değişikliklerle maçı çeviremezsin. Ya bir de zamanlama olarak çok yanlış. doksan artı iki tane oyuncu niye alırsın abi? Mağlup galipsindir. üç iki, dört iki önde, ya üç iki öndesindir.
Vakit geçirmek için.
Ha bir iki dakika geçsin der. Adamlar oyuna girdi, iki dakika zaten orada gitti. Yani onun için e, bugün oyuncu değişiklikleri, oyun e, çok eksikler vardı. Hakemi de konuşuruz ama kimse buradan hakemle ilgili hani şöyle oldu böyle oldu demeyelim. Yani çünkü oyunun gerçek şeyi Galatasaray kazanacak bir oyun oynamadığı. Evet eksikleri vardı. Konya'nın oyunu da tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Onların da çok eksiği vardı. E, ama Galatasaray bugün Galatasaray gibi oynasaydı bu maçı kazanırdı. Konya'nın çünkü açıkları veriyordu Konya. Galatasaray onun üzerine gidemedi. Bölüm bölüm gitti veya iki üç oyuncu gitti. E, öyle iki üç oyuncu da zaten maç kazanamıyorsun. Bunu geçen hafta da gördük.
Sevgili Mehmet Ayan, enteresan maç. Erdon Daçi transferi de konuşulan, Konyasporluların da mutlu olmadığı bir isimdi. E, iki gol bugün. E, maçı değiştiren adamlardan biriydi. Diğer yandan Mbaye Diagne, biri penaltıdan ama iki gol.
on sekiz elli dokuza gidelim. Saat on sekiz elli dokuzda biz Serdar'la e, sevgili e, Ahmet Selim Kul ve Sercan Dikmeli sağ olsunlar benim bu akşam yaptığım özel radyo yayına konuk oldular. Dört kişi oturduk. Dördümüz de biz Sercan dedi ki Konya yenilmez. Kalan Evren'le maça başladık. O da birinci dakikada geldi şeye, maç izlediğimiz yere. Hiç kimse bu maçın önünü ta- tahmin edemiyordu. Dolayısıyla bu maçın bu sonucu bana son derece şaşırtıcı falan gelmedi. Çünkü ben maç öncesi hiçbir yerde bu maçla ilgili bir dün akşam da burada yorum yapamadım. Yorumsuz bir maçtı. Bu Konyaspor'un ve sevgili İsmail Kartal Hoca'nın tıpkı Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarında yaptığı gibi değerli çalışmasını, kudretli oyununu engellemez. Maçı Galatasaray kaybettiği kadar Konyaspor'da kazanmıştır. Ben buradan sevgili İsmail Kartal Hoca'yı canı gönülden tebrik ediyorum. Tıpkı Beşiktaş, tıpkı Fenerbahçe maçlarında yaptığı gibi dersini çalışmış. Ve Fenerbahçe maçından daha, Evren'in az önce sözünü ettiği gibi Fenerbahçe maçından daha önde, daha atak bir Konyaspor izledik. Ki o Fenerbahçe maçında bu akşamki gibi yedi artı iki eksiği de yoktu. Daha güçlü bir takımı vardı. Ve fakat sevgili e, İsmail Hoca bugün daha eksik bir takımla, Galatasaray'ın da eksikleri vardı. Çok doğru planla saldırıp Galatasaray'ı mağlup etmeyi başardı ve on sekizinci senede ilk galibiyetini aldı Konyaspor.
Evet, Konyaspor Galatasaray'ı Eylül iki bin üçten bu yana Süper Lig'de ilk kez mağlup etti. yirmi yedi maç Konyaspor'un Galatasaray kalesine çektiği dört isabetli şutta gol oldu. Ve bu sezonun ilk yarısında Konyaspor hem Fenerbahçe'yi hem Beşiktaş'ı hem de Galatasaray'ı mağlup etti. İstanbul'un üç büyük takımını ligin tek devresinde tarihinde ilk kez mağlup etti. Sevgili Serdar.
on tane gol.
Evet.
üç büyüklere, yani üç İstanbul takımına on tane gol atmış bir Takımdan bahsediyoruz.
Amasız, lakinsiz, fakatsız bir galibiyet. Hiç şeysiz yani.
Yani şa-
Konyaspor, bunu da okuyalım. Konyaspor Süper Lig e, tarihinde Galatasaray'a ilk kez bir maçta dört gol attı. Diagne Süper Lig kariyerinde Galatasaray forması ilk kez üst üste üç deplasman maçında gol attı. Galatasaray açısından e, işin artısı Mbaye Diagne'nin e, yakaladığında golleri atıyor e, olması. E, Konyaspor cephesindense gayet gösterişli bir galibiyet.
şimdi Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yendi. Konyaspor üç oyun toplamı on gol. üç tane takım attığı gol sayısı on gol. iki tanesi Kadıköy'de. Yani birini de Kadıköy'de yeni. Dolayısıyla Beşiktaş ve Galatasaray'ın bir sonraki kendi evlerindeki maçları da risk altında. Yani deplasmanda da iyi oynayabilen bir Konya biliyoruz. İsmail Hoca'yı tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Galatasaray herhalde son maçlarında Kasımpaşa, Karagümrük, Konya yani geriye düşüp de çeviremediği maçlar. Yani ciddi e, bir sıkıntısı var konuda. Ben de şaşırmıyorum skora. Yani sonuca üç puan kaybına. Berabere bitebilirdi, Galatasaray'da yenebilirdi, Konya'da kazanabilirdi.
Heh, o senin klasik.
Benim tek şaşırdığım nokta iki tane <laughs> penaltı. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Üst üste bir de. E, şaşırdığım tek nokta hakem performansı.
Yok, belki mi konuşacak bir şey yok burada. Oyun yoktu oyun. Galatasaray oyuna hükmedemediği zaman rakip...
Oyun zaten yoktu da penaltılar da çok enteresandı.
Evet.
Evren'e ben yüzde yüz katılıyorum. Bu akşam Galatasaray mağlubiyetini hakem üzerinden okumak isteyen bir arkadaşımız, abimiz, büyüğümüz varsa bu akşamlık
Hiç. Hiç. Ben ben
Yok yok.
bizden bir şey duyamayacak.
olsa zaten söylerim biliyorsun.
Hakemi, hakem maçı oradan aldı, oraya verdi,
Söylerim, sonuna kadar da söylerim.
Saçmalık olur.
buradan aldı, ona verdi diye bir şey yok.
Ağır saçmalık olur. Ağır saçmalık.
İkisi de penaltı değil bana göre mesela diyebilirsin.
Ama penaltılar çok enteresan.
İkisi de penaltı diyebilirsin.
Biz ya futbolu unuttuk ya da yeni bir futbol çıktı karşımıza. Hemen bu yayına girmeden önce birkaç tane hakem dostumuza da sordum. Bu nedir yani, bilmediğimiz bir şey mi geldi? Bir yeni bir kural mı geldi falan. O da şaşırmış durumda. İnan biz de bilmiyoruz. Var teknik olarak müdahale edemiyor. Temas olduğu için. Temaslı pozisyonlarda da bu işi hakeme bırakıyorlarmış. Hakemin sahadaki kararına bırakıyorlarmış. Böyle bir süreç var. Ama hakem konuşulmayacak bir maç gerçekten de. Ne bir oyun var ortada, Galatasaray açısından söylüyorum. Ee, ne bir bireysel anlamda futbolcular, Evren'in söylediği gibi Luyindama, yani şampiyonluk yarışında olan takımın oyuncuları değilmiş gibi sanki. Hocanın saha kenarında olmaması bu kadar mı olumsuz etkiler? Yoksa onunla mı ilgili bir şey bu?
Yok, benimle onun alakası yok. Bu kadar da değil. Olmadığı haftada kazandılar da. Yani o bahane değil.
Evet, kaç maç kazandılar?
O bahane değil.
Neredeyse şampiyonluğu var maç sayısına baktığında.
Yani bugün Galatasaray'ın oyuncuda ruh yoktu, ruh. Hepsi bitmiş, enerjileri yorgun, bitkin.
Evren
Sahaya, sahaya çıktık da niye çıktık derdindeler.
katkı
Yani böyle oyun olmaz. Böyle oyunla kazanamazsın.
Evren katkı için söylüyorum. Dün akşam da Antalya maçını konuştuk. Yani pek çok insan şunu bekliyordu. Antalya maçı gibi maç olacak. Konya kapanacak. Allah Allah nidalarında kenardan çıkacak. E Konya baya baya top oynuyor. Demek ki sen Antalya türü bir takıma geliştiremediğin oyunu eksiklerinle beraber Konya türü bir takıma da geliştiremiyormuşsun. Bunu anladık.
Açık oynadılar neredeyse.
A- aynen öyle. Yani Antalya'ya karşı mazeretin, mazeretin, bahanen, excuse'un, gerekçen her şeyin vardı.
İkinci yarı özellikle.
Toplayalım. E, Konya bayağı top oynadı. Sen Konya'yı da aşamadın abi.
Evet, Şu grafiklere bakalım. Bunlar çarpıcı. Konyaspor rakamları. İsabetli şut yeşil, isabetsiz şut kırmızı oklar. Yeşillerin hepsi gol.
Kaleyi bulanların hepsi gol.
Ve bu arada o şutlar seksen sekiz Endondaçi. Onu da belirtelim. Ve e, dörtte out'u var. Bu maçın çarpıcı noktalarından biriydi. Yani kaleyi bulan her top gol oldu İttifak Holding Konyaspor açısından. E, bu yani kaleci performansının iyi olmadığı anlamına geliyor mu? Gelmiyor herhalde. Gollerde
Yani gollerde bir, bir şey de yapamazdı yani.
Okan'ın dramatik hataları falan yok tabii.
Ya yok artı Galatasaraylı oyunculara dikkat ettiniz mi? Karşı karşıya veya pozisyona girdikleri bu kadar kötü vuruş, bu kadar konsantre olur mu? Bu kadar lakayt. Yani orada kafa pozisyonları var, o son vuruşlar.
Çok güzel.
<coughs> Yani yani
Bugün Muslera da olsa Galatasaray'ı kurtaramazdı.
aman helal.
Helal Mustafa.
Ne oluyor Mustafa? Mustafa tamam çok sevinçlisin anladım. Ben alayım, ben alayım abi.
Galatasaray Muslera, Muslera, Muslera da olsa Galatasaray'ı kurtaramazdı.
<laughs> Ver bana, ver bana.
Hakikaten önünde, kalecinin önünde bir oyun kurgusu yok. Bireysel anlamda futbolcuların e, bir özverisi yoktu. Mesela Emre çok enteresan, Emre Akbaba. Ha eksik eksiklikler var eyvallah ama Konya'da da ciddi eksiklikler.
Bu rakamlar da enteresan.
Konya'da da var abi yani. Konya'da kaç oyuncu eksik?
Konyaspor yüzde elli soldan gelmiş. Hücum yönünün yarısı sol kanat. Galatasaray'da sağ kanat yüzde kırk bir ama bu karşılıklı oynamaların da etkisi var tabii ama ağırlıklı olarak hikaye orada dönüyor.
Mesela Mustafa dün ne konuştuk? Galatasaray'ın çıkacak kadroyu genelde bildik.
Birebir.
Ön tarafta e, kenarlarda arkaya koşu yapacak dripling oyuncu yok.
Hareketli adam.
Yani Konya açık vermesine rağmen Galatasaray onları kullanamadı. Çok yavaş atağa çıktı. Adam yerleşiyor, dönüyor sen çıkana kadar. O kadar ağır oynuyor ki geriden oyun topa çıkarken Luyindama, Donk iki saatte topu çıkartıyorlar. Öyle top oynarsan yavaş rakip takım yerleşir ve Konya senden daha çabuk atağa çıktı. Daha hareketliydi, daha çok istedi senden maçı. Yani sen maçı istemedin veya nasıl diyeyim ayakların gitmedi, güçsüzsün yani. Bu gözüküyor. Son vuruşlarda belliydi zaten.
Evren ilk yarı defalarca sen içeride söyledin. Tamam bir gol bir asist Oğulcan Çağlayan oynuyor. Daha da iyi oynasın. Çok da severim. Kişisel olarak tanıdığım bir çocuk ama ilk yarıda o senin dediğini Oğulcan fiziki durumdan ötürü yapamadı. Arkaya ciddi koşuları beceremedi Oğulcan. Hep içeride kaldı ayrıca.
Guilherme de iyi kontrol etti.
Ya bir tane o topu kaptı, orta yaptığı pozisyon.
Orta yaptı. O da asist oldu.
Yani o kendi bireysel yaptığı bir şey. Organize de bir gol yok. Yani Galatasaray bugün komple saha
Niye atamadı ki? Ne Belhanda attı ne Emre attı arkaya topları.
bak ne sağ kenarında ne takımın içerisinde kimse yoktu bugün Galatasaray'da. Herkes e, böyle bir durmuş, bir durgunluk, istek yok. Yani maç bitse de gitsek. Böyle olursa maçı kazanamazsın ki sen istediğin kadar kaliteli oyuncuların olsun.
Bir de maçın kritik anlarından biri elli sekiz ve altmış sekizinci dakikalardı. Ne diyeceksiniz, görüşünüzü çok merak ediyorum. Bu arada değerli izleyiciler, görüntüler canlı olarak MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadı'ndan geliyor. Şimdi elli sekizde iki bir önde e, Konyaspor. Endondaçi ikinci golünü atıyor. Çikaleşi'yi oyundan çıkarıyor İsmail Kartal. Yerine Artem Kreves'i koyuyor. Bir golcü. Çikaleşi'nin daha önünde oynayan bir adam. Deni Milosevic'i çıkarıyor, Amir'i alıyor. on dakika sonrasında Galatasaray'daki değişiklik. Emin Bayram giriyor Ömer Bayram'ın yerine. Emre Taşdemir giriyor Saracchi'nin yerine.
Yani Galatasaray o sırada gol arıyor. Kreatif adamlar yine geride. Yani alt, dışarıda. Kerem Aktürkoğlu yine dışarıda. Ryan Babel yine dışarıda.
Ya değişiklikler zaten kül, külliyen yanlış yani.
Hani Ömer'in kartı var diye mi değiştirdi bilmiyorum ama değiş.
Yok abi Donk şimdi bana mesaj atıyor, sakatlandı. Donk ya bir dakika daha duramıyor mu sahada? Ne alakası var onun? Uzun oyuncu şöyle havada yani dursa şöyle kendi. Önceden Fatih Hoca sokmuyor muydu Donk'u son anlarda atsın diye? Bir dakika duracak hali yok mu Donk'un? Yani o değişiklik de çok saçma. Yani bugün değişiklikler, girenler, oynayanlar, yani hepsi çok kötüydü bugün.
Endondaçi günün kahramanı ne söylemiş? Çok mutluyum. Önemli olan